Tefekküre dair Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu birkaç hadis-i şerifi anlatalım. Bir anlık tefekkür bir yıllık ibadetten hayırlıdır. Bir anlık tefekkür yetmiş yıl ibadetten hayırlıdır. Bir anlık tefekkür bin yıl ibadetten hayırlıdır. Her işte başarı Hakk'ın zatında saklıdır. Tefekküre dair bazı zikri geçen hadis-i şerifler biraz tefsir ister. Çünkü aynı konu üç şekilde anlatılıyor. Her kim bazı hikmet taşıyan işleri düşünür, onun bir parçasından birçok parçalar olduğunu, onlardan dahi nice şeyler husule geldiğini düşünürse, ki buna tefekkür denir, yaptığı bu tefekkür bir yıllık ibadete bedel olur. Her kim yaptığı ibadeti düşünür ve onların hikmetine karşı irfan duygusu taşırsa, bu tefekkürü yetmiş yıllık ibadete bedel olur. Her kim ilahi marifeti düşünür, Allahü Teala'ya karşı tam irfan duygusuna sahip olmayı dilerse, bunun yaptığı tefekkürde bin yıllık ibadete bedel olur. Asıl irfan ilmi budur. İrfan ilmi demekle tevhid halini kastediyorum. Arif kişi irfan iştiyakını duyduğu zata, mahbubuna bununla erer. Bu halin neticesi ise ruhani bir halle tam yakınlık alemine uçup gitmekle olur.